Merhaba arkadaşlar. Edebiyatımızda önemli bir yere sahip olan Faruk Nafiz Çamlıbel'den bahsedeceğiz şimdi. Edebiyatımızın 5 hececilerinin arasında yer alan sanatçımız çok önemli bir yere sahiptir. Hadi onu biraz daha yakından tanıyalım. Beş hececilerin en başarılı ve en genç şairidir. Şair, yazar, öğretmen, milletvekilidir. Edebiyatın hemen her türünde eser vermesine rağmen onu şiirleriyle tanırız. Faruk Nafiz'in edebi hayatını iki döneme ayırmak mümkündür. İlk dönem şiirlerinde sevda koşan bir aşk şairidir. Bu dönemde Şarkın Sultanları, Gönülden Gönüle, Dinle Neyden adıyla 3 kitap yayımlamıştır. Anadolu'yu yakından tanıma fırsatı bulduğu 1922 yılında sanatçı için bir dönüm noktası gerçekleşir. Bir gazetenin temsilcisi olarak çalıştığında Ankara'ya gider. Daha sonra ise Kayseri'ye geri dönüp edebiyat öğretmenliği görevine devam eder. Kayseri'de kalır. Bu tarihten sonra ise hece ölçüsü ve sade bir Türkçe ile memleket şiirlerini yazar. Kayseri'ye gidişinden sonra oradaki izlenimlerini anlattığı Han Duvarları şiirini yazar. Şiire aruzla başlamış, daha sonra ise heceyle devam etmiştir. Her iki ölçüyü de ustalıkla kullanmıştır. Burası önemlidir. Lirik şiirleriyle tanınmıştır fakat epik şiirler de yazmıştır. Anadolu ve memleket sevgisi şiirlerinin en belirgin konuları arasında yer alır. Bireysel konuları işlemiştir. Halk edebiyatı geleneğinden yararlanırken folkloru da kullanmıştır. Önemlidir. Akbaba dergisinde Çam Deviren ve Deli Ozan takma adlarıyla mizahi şiirler yazmıştır. Hatta bu iki lakap sorularda sıkça karşımıza gelir. Behçet Kemal Çağlar ile birlikte yazdığı 10. Yıl Marşı'nı Cemal Reşit Rey tarafından bestelenmiştir. Sanat adlı şiiri memleketçi şiirin ilk bilinçli bildirisi niteliğindedir, önemlidir. Han Duvarları adlı şiirinde Anadolu'yu gerçekçi bir biçimde anlatmıştır. Çanakkale Destanı adlı şiiri destansı bir mücadeleyi anlattığı şiiridir. Burada hemen ben size bir dipnot vermek istiyorum. Çanakkale Şehitlerine adlı şiir ise Mehmet Akif Ersoy'a aittir. Karıştırmamanız lazım. Önemli bir sorudur. Bozgun adlı şiiri de milli vicdandan bahsettiği önemli bir şiirdir. Çoban Çeşmesi adlı şiiri Anadolu'nun çeşitli köylerinde bir simge haline gelmiş olan çeşmeleri ve birçok olaya da özellikle de destan niteliğindeki sevdalara, aşk hikayelerine tanık olduğu olayları anlatan bir şiirdir.
Eserleri nelerdir? Şiirleri arasında Sanat, Han Duvarları, Çoban Çeşmesi, Şarkın Sultanları, Gönülden Gönüle, Dinle Neyden, Suda Halkalar, Bir Ömür Böyle Geçti, Elimle Seçtiklerim, Akarsu, Tatlı Sert, Akıncı Türküleri, Zindan Duvarları, Heyecan ve Sükun yer alır. Tiyatroları arasında Canavar, Akın, Özyurt, Kahraman, Yayla Kartalı yer alır. Faruk Nafiz'in sadece bir romanı vardır arkadaşlar. O da Yıldız Yağmuru'dur. Bu romanda ise kahramanları ve olay örgüsü açısından Faruk Nafiz'in yaşantısıyla benzerlik gösterdiği bir romandır. Tek romanıdır, önemlidir. Evet arkadaşlar, Faruk Nafiz'e ait söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Bunları bilmemiz gerekiyor. Faruk Nafiz Beş hececiler içerisinde en öne çıkan sanatçılardan biridir, önemlidir. Hepinize kolay gelsin, hoşça kalın.